Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Ben Eren. Bugün saatte Mount and Blade Warband Osmanlı olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz uzun süre bir Warband atmadım. Hatta video atmadım direkt. En son bir Brawl Stars videosu attım ve üç bin izlendi. Gayet güzel bir videoydu. Ee, onun haricinde işte şehir dışındaydım, bilgisayar yoktu falan derken bayağı bir video atamadım. Yani bayağı bir uzun süre video atamadım. Şimdi de bir Warband oynayasım geldi cidden. Ee, şimdi arkadaşlar nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum. En son videomda izlemedim, vaktim yok çünkü. Ee, ama şöyle baktığımızda grupta değişik değişik Türk, yani Türkmen askerleri, Derventçi, Kılıç kardeşi falan filan değişik değişik e, yani Memlük'ten var, Derventçi, Yağmacı bile var. L A C'misi oluyor. Kemankeşlerimiz var, Türkmen atlı okçusu var. Türk paralı avcısı var. Yani Osmanlı'dan, Memlük'ten, Türkmen'den herkesten bir askerimiz var yani. Bir de esirlerimiz varmış. Şimdi esirlerimizi şöyle eee aa bura Borça Paşa. Bizim ha bizim Antakya Kalemiz vardı. Evet. Bizim Antakya Kalemiz vardı. Şöyle bir gidelim. Tamam. Antakya Kalemiz için bende Bedevi Arut varmış. Ha ha, yok pardon tamam. Tam tersi ben bayağı bir unutmuşum oyunu. Şöyle bütün askerleri yani bütün e, esirlerimizi verelim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey bence artık yani güzel bir savaşa girmek olsun. Bir de burada da Borsa varmış. Yani ha- kale düşürmek değil de daha çok. Yani artık Ramazanoğulları Beyleri bitirmek istiyorum. Çünkü adamlar çok uzun süre yaşadı yani. Bu Ramazanoğulları Beyli. Adamlarını alıyorum yok. Paşasını indiriyorum yok. Olmuyor da olmuyor. Şimdi gidelim. Onlara bir hesap soralım. Hmm, soramayız. Bunları tek tek de indirmemiz lazım. Antakya Kalesi kuşatıldı. Benim acilen Antakya Kalesi'ne gitmem lazım. Antakya Kalesi'ni kim kuşatmış? Oo. Borsa şık. Bak şu gidiyor. Ben pardon. Burada da borsa var. Ben bunlara girerim. Ben bunlara girerim. Ee, tamam. Aslında barış yapmak olmaz. Hadi geber lan. Gel savaşa gel. Benim doksan iki askerim var. altısı yaralıydı herhalde. Şimdi bir dakika. Herkes beni takip etsin. O oyunun şeyini unutmuşum ya. Bir dakika. Ee, düşman ordusu direkt bastırıyor.
Düşman ordusu direkt bastırıyor. Okçu şu muydu? Aynen. Okçular burada kalsın. Burada bir dakika. Tüm olayı okçular burada kalsın. Süvariler de burada kalsın. Piyadeler de bak süvariler burada. Piyadeler de burada. Tamam. O oyunu bir tek unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın bunun için. Bir de değişik değişik kılıçlarım var benim. Yerleşin abi yerleşin. Onlar da yerleşti. Bu arada parlıyor la adamlar. Adamlar resmen parlıyor. Ben böyle şunlara gideyim bir tokat vurayım ya. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğim. Atım da hiç koşamıyor ki. Bu nasıl at ya? Ben şunlara bir... Oo, çapulcu kemankeşi. Çapulcu öldü. Şurada bir isim var. Bu kim hocam? Bug'a girmiş bir isim mi? Ha? Oğlum ben oynamayı unutmuşum ya. Bu hangi paşadır acaba? Çık atlısı. Lan oğlum ölsene. Bir dakika sen kimsin ya? Adam ölmüyor da. Çok subaymış ya. Allah Allah. Ya herkes savaşa girsin ya. Herkes savaşa girsin. Olmaz böyle. Zaten savaşa girmişler neredeyse. Hadi oğlum. Alırız hepsine. Parçalayın lan hepsine. Çok subayları falan var ya fenalar ha. Beni araya aldılar. Olmaz böyle. Ben şuradan bir çıkabilir miyim? Ben şuradan bir çıkabilir miyim? Tamam teşekkür ediyorum. Şu yerdekilerini de alalım. Vuramadık. Vuramıyorum ki ben kimseye ya. Ne kadar kötü oynuyorum ben. Ben ne kadar kötü oynuyorum. Oğlum ben ne kadar kötü oynuyorum ya. Ya çık şuradan. Şu kim ya? Abi şu an olaylar o kadar kızıştı ki kimin ne olduğunu anlayamıyorum. Of. Kaç ölü verdik? üç ölü verdik. Adamlara karşı kötü. Kötü. üç ölü verdik kötü oldu. Adamlar kaçıyor mu? Kaçıyor. Şurada bir isim var. Benim hatta koşamıyor. Sakat kaldı adam. Ah be atım sakat kaldın ya. Onu da aldım. Şurada bir isim var. Onu da alalım. Of. Gel buraya. Ben seni alacağım oğlum. Ben seni alacağım. Kaçma kaçma. La keşke okum olsa. Keşke okum olsa.
Gel buraya. Hadi oğlum vur ona. Ah be. Lan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir, e, bir arama geldi onun için. Şimdi en son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Gel bakalım. Şunu bir alalım diyeceğim. Ya şu o çok sinir ediyor ya. O son adam mı? Son dokuz adamdan bir tanesi. Kaçtı mı? Kaçtı. Aha indirdiler. Helal olsun be. Vallahi bu, ben boşuna koşmuşum buralara karşı. Ya şu tuşla mı? Yani bu tuşla kendimizi görüyoruz tamam. At da yaralandı ya. Şu atı değiştirmem lazım. Mesela kazandık ya, bir şey yok daha. Son askerler de şurada kalmış. Düşman askerleri. Hadi bakalım. Ya ben aslında arkadaşlar bu videonun buralarını kırparım falan diyorum da çok uzun sürüyor. Yani Warband videolarını gerçekten ben otuz dakika falan yapıyorum. Nasıl iniyorduk lan? Nasıl iniyorduk? İnekten nasıl iniyorduk ha F ile. Gel buraya at. Gel buraya. Vay, evet atımızı da bulduk. Helal olsun be. Helal olsun be. <laughs> Kendi atımdaki. La niye kestim ben kendi atımı? Bilmiyorum. Yeah, tamam kazandık işte. Neydi C T R L J miydi? Ha? Vay. Kaldır oğlum. Şaha kaldı. Tamam şimdi kap diyelim. Ee, Emin Neccar kaçtı? Şuradan kendimize güzel esirlerimizi alalım. Tamam. Ee, hızı otuz yedi falanmış. Bizim hatta iyi yani. Bu ne? otuz yediye beş veriyor. Biz, oğlum ben Arap zırhı kaç lan bu? dört giyiyorum da bayağı güçlü bir şey. Miğfer dört. Kılıç ya çöp oğlum bunların hepsi ya. Alsam zaten satacağım bir yer yok. Bunlara bak, şunların hepsi elimde patladı. Şu an çünkü dünyada olmadığım, yani savaşta olmadığım şey yok. Ee, ülke yok. İşte Osmanlı'yla savaştayım kesin. Ama ben Osmanlı'dan yine asker toplamaya giderim. Mesela Beyşehir köyü falan. Hani bu Karaman'la da savaştayım. Yani şunlar bak, yani şunlar bile daha benim olduğumu bilmiyordur. Ben bunlarla savaştayım yani. Bundan sonra Bosna'yla savaş, ay Sırp'la savaştayız. Ee, Macarlarla savaştayız. Ondan sonra kim kaldı lan? Lehler. Lehlerle de savaştayım. Evet. Merkezde savaştayım yani. Savaşta olmadığım kimse yok yani. Kıbrıs'ta da savaştayım. Ondan sonra Memlük'ten de savaştayım.
Yani ben kimin şehrine gideceğim ya da köyüne gideceğim, orada toplayacağım bilmiyorum. Yani kendi ülkemden de orada toplayamıyorum. O da ben şuraya bir gireyim. Kuşatma altında. Hala kuşatma altında. Ha, hala kuşatma altında. Borça burada mıydı görmedim. Eğer Borça buradaysa şeye kalalım. Ee, savunmaya kalalım. Bir de ulufeci alalım. iki üç tane ulufeci kaybetmişiz. Şunu avcı kadın yap. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Ayrıl diyelim. Burada Borça var mı? Borça burada. Kaç? otuz bir askeri var. Şimdi burada yüz, yüz iki var. Ben buna dalsam. Dalayım ya ama bir sabaha bekleyeyim. Lan müttefik mi oldu? Bir Sırp'la bir müttefik oldu lan sabah. Sabahın köründe bir savaş. Aklına kazı kardeşim bu ismi. Ee, tamam. Barış da diyorsun. Düşman hücum. seksen beş askerim ile. Bak burası çok güzel. Adamlar direkt rushlıyor. Siz şuraya yerleşin. Siz de şuraya yerleşin. Onlar da mı yerleşiyorlar? Piyadeler de şurada kalsın. Benim de canım az ya. Şuradan birisini alsam iyidir. Bunlar nasıl ilerliyor? Hmm. Sıralı bir şekilde ilerliyorlar. Bu ne oğlum? Emir Neccar. Yok. Kim, kimdi lan sen? Aba lan. Adamın atını indirebildik ya. Ah alamadım. Aldım. Emir Anilef. Kimsen artık sen? Burada bunun nüfusu daha mı fazla, bana mı öyle geliyor? Oo, oo. Çok iyiyiz hocam. Bir dakika, bir dakika. Kaçalım şuradan. Şuradan kaçalım. Tamam, kaçtık. Hey. Peşimden gelin oğlum. Aferin size. Hayır. Oba düştük herhalde. Süvariler lütfen beni takip edin.
Burada bir tane ben niye ses... Oha ben, ben ilk defa bu kadar sessiz kaldım ya herhalde. Niye bu kadar sessiz kaldım da bilmiyorum valla. Biraz sessiz kaldık arkadaşlar, özür dilerim. Ee, şurada bir tane subay var. Şu yerdekileri biz bir temizleyelim ya. Bunlar çok boş da benim at. Hem ben öldüm hem benim at öldü. Bu ne ya? Gelin lan buraya. Lan it kurusu. Ya ben niye öldüremiyorum bunları? Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya oyunu? Bayağı unutmuşum zaten oynamayı da. Böyle ya git böyle. Git bakayım sen. Bizim paralı kuman atlısı öldü ya. Bayılmış. Öldürüldü diyor. Öldü. Bizim Borça'da mı var? Ben anlamadım ki bu savaştan. Öyle bak bak. Ya nasıl adamlar oynatıyorlar ya. Elinde vermişler tahta sopa oynatıyorlar ya. Ulufeci şurada var reis. Aldılar. Bir tane düşman ordusu. Onu da aldı. Oğlum her herkese aldı. Tamam iyidir. Arkadaşlar şu an e, bayağı sıkıntıdayız. Yani şu sıkıntıların hepsini bir toplayalım. Ve bana yardımcı olursanız güzel olur. Yani ben bu herkese nasıl şey yapacağım? E, barış yapacağım ben vallahi bilmiyorum. Ya bana söylerseniz güzel olur. Çünkü e, ya ben aslında bu oyunu çok da bilmiyorum yani. Çok da saatim yoktur. Ben mesela için native modunu oynamadan, yani normal modunu oynamadan direkt Osmanlı modunu yükledim ve onu da oynamaya başladım ilk önce. Bayağı bir onda oynadım. Ondan sonra zaten şey direkt video çekmeye başladım. Bu arada iki on dört. Oo iyiymiş. Bizim de hayvan kadar Türk atlet zırhı varmış zaten. Neyse boş ver. Bu ne? Daha kaliteli ya. Şimdi yemeklerimiz de var. Yemeği bundan sonra yağmayla almamız lazım. Güzel. Şimdi başka var mı? Yok. Güzel. Antakya Kalesi'ni boşalttık. Güzel oldu. Çünkü içeride çok fazla bir asker yok. Aynen öyle. Şimdi Ulufeci'nin hepsini kapı kol spice yapacağım. Çünkü onlar lazım. Karaman atlısı lazım. Kemankeşler böyle en aşağı gitsinler. Bunlar ne yapıyorsa burada. Şunlar okçu türündeymiş. O da kalsın, bir şey olmaz.
Derbentçi, şu derbentçi başı ne yapıyor burada bilmiyorum bunu. Dağıtmayayım ya da ya. Tamam, kalsın. Tamam. Şimdi benim bir yeri yağmalamam lazım. İlk önce şuraya bir gidelim. Benim buram tamam. Gönüllü topluyorum. Türkmen askeri diyor. Tamam, alalım. Bir de biraz erzak satın alalım bunlardan. Hmm. Lahana alalım. Domuzunu almaz zaten o şey alıyor. Gidiyor yani. Köy merkezine git. Köylerden erzak. Ben bunlarla aramı nasıl boşaltacağım? Ay, boşaltacağım diyorum. Aramı nasıl iyileştireceğim? Ay, bilmiyorum ki. Dört yıl ne acaba? Ben buraya hiç gitmedim. Harbiden nasıl siktir? Ee, ne bir fazla. Ben bayağı bayağı bununla sohbete girdim. Ne diyor bu ya? Eski kanun ve geleneklere göre ben kral olmalıyım. Eğer ben kral olsaydım bütün, ben bütün insanları adil almak halkına. Eğer ben kral olsaydım s- ben senin bütün ezeli haklarını ve ülkeni soymuşsun gibi desteklerdim. Çünkü ben tüm dermeş bir kavgaya son verebilirim. Çünkü ben senin topraklarla yani. Aha! Adamı bildiğin ben şeyime çağırdım. Ne oluyor? Ya yapma ya. Hayır ya. Adamı çağırıyordum şeye ya. Neydi? Resmen imparatorluğumu alıyordum da benim oğlum. Adamlar bizim iki katımız ya. Ne yapacağız biz bunlara karşı? Cidden diyorum, ne yapacağız ya? Adamlar bizim iki katımız. Şunlara bak. Adamların hepsi inanılmaz güçlüler ya. Ve benim canım da yok. Ne yapacağımızı vallahi bilmiyorum.
Ee, on adım ileri çık. Lan tapınak muhafızı öldürüldü. Adamlarda Yeniçeri okçuları var ya. Abi ne yapacağız? Ya yine öldük ya. Yine seri bitti ya. Ada o adamlar geliyor. Saldırın oğullarım ya. Yapacak hiçbir şeyimiz yok, saldırın. Abi şu orduya bak. Şu orduya bak. Kapı kolları, uyutacılar falan. Vaa! Bu ne? Bu ne? Allah için bu ne? Beni çıkartın buradan. Aa! Yardım edin. Lan okçularıma kimse saldıramaz lan. Lan okçularıma kimseler saldıramaz. Of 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 of, yok ettiler bizi. Aha Faruk Paşa gel. Aldım atını. Şu askerlerini çek de bir meydanda savaşalım lan. Bir meydanda savaşalım. Of ama yani abi adamların iyi ki de çek dedik ya. otuz yedi ölü verdim. Ayrıl. Ayrıl ayrıl ayrıl. Oy bu ne ya? Ya hayır ya. Aha Borça Savaş'ta. Bir dakika kimle? Hüseyin Bey. Ramazan Beyliğinden. Ramazanoğullarından. Gel bakalım. Siz bir, hepinize bir Yeniçeri okçusu yapayım da yoksa yaşamayız. Yaşayamayız çünkü. Tamam. Geliyorum Borça. Ne kadar askerimiz var şu an yaşamada? altmış iki. Evet, bir dakika. Ama hayır hayır burada bir... Ver şunların hepsini ver ver ver. Hadi hadi hızlı ya. Hepsi zaten kaçacak da neyse boş ver. Geliyorum Borça. Tamam burada biraz bekle değil. Şu Borça'ya yardıma gidelim. Düşman hücum. Herkes saldırsın. Ya da bir dakika herkes beni takip etsin. Şimdi bu adamların kaç ordusu var? elli dört ordusu var. Siz şuraya bir dizilin. Süvariler burada. Piyadeler burada. Okçular burada. Dizilin. Talimatı verdim. Onlarca dizili bekliyorlar.
Şimdi bakalım ne yapacağız? Onlar da bekliyor. Tamam dalın ya. Onlar da mal mal bekliyor. Biz de mal mal bekliyoruz. Dalın gitsin ya. Bir can toplayamadım yeminle ha. Savaştan savaşa gidiyorum ya. Bu ne be? Bir can toplayamadım ya. Ben nereye gidiyorum ki? Ben şu Faruk Paşa beni bitirdi ya. Hani Faruk Paşa mıydı neydi? Rum Mehmet miydi yoksa? Öyle bir şeydi. Ama Rum yazıyordu adamın üstünde. Oo. Şerefsiz. İbneye bak ya. Gel lan buraya sen. Atlasın atlasın diye hayırdır lan? Ya anam şimdi abi. Şef. Takılmayın şuraya ya. Bizimkilere bak. Helal. İn lan. İn lan aşağı. Var mı daha var. Hele hele. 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 Tiplere bak. Ol, lan Allah Allah. Ya bir tanesine vursaydım la. Hı, aldım. Vay, ya kaçtı piç ya. Aha şurada bir tane okçulu var. Aldım herhalde onu, bilmiyorum. Helal aslanlarıma be. Nasıl savaşıyorlar ya. Bizim askerler rahat vermiyor ki bana. Vurayım adamlara. Adamlarım resmen önümü kesiyor benim. Benim adamlarım benim önümü kesiyor ya. Orada aldık adamları. Çok rahat aldık. Lan o kadar kişi içinden nasıl sağ çıkabiliyorsun lan? Ya kazandık güzel. Güzel güzel güzel. Ya abi iki yüz savaş yapıyoruz. Ya bir anda yirmi üç dakika oluyor. Ha? Eyvallah Borça. Eyvallah. Şunları da bir yanımıza alalım. Ee, ondan sonra kahraman süvarisi yapalım. Ee, başka yapacak bir şeyimiz yok. Güzel de bir şey de yok. Tamam. Evet, Borça'nın kaldığı yirmi dört askeri. Benim kaldı on dokuz askerim. Hıza kaç? üç nokta yedi. Yakalarız. Burada da asker toplayı var bizim ha. Aha. Borça yakaladı lan. Helal olsun. Düşmana karşı hücum. Bizim Borça yakaladı, helal olsun be. Ben yakalayamazdım. Güzel oldu. Hüseyin Bey'i bir alalım ya. Vallahi. Bunu almamız gerekiyor. Şu dağa çıkmak da nedir abi? Terörist miyiz biz ya? Tövbe ya. Ben de öyle bir sürüyorum ki. Şöyle.
<laughs> Oğlum çok güzel lan burası. Tamam, neyse, aldınız mı? Alın artık. Tamam, temizlediler, çok güzel. Bitirdik. Güzel. Artık herhalde bu Hüseyin Bey'i alabiliriz. Değil mi? Nöbet sırasında konuşamam diyor. Oğlum ben senin paşanım paşanım la. <laughs> Allah Allah. Ya aldık mı bir şey? Ya adamı alamadık. Mora Akkoyunlu'ya savaş ilan etti. Lehistan Akkoyunlu'ya. Macar Akkoyunlu'ya. Ramazanoğulları Beyli Akkoyunlu'ya. Sırp Akkoyunlu'ya. Trabzon Ak... Oğlum ne oldu lan? Osmanlı Memlü'ye savaş açtı. Hayır ya. Hayır ya. Yapmayın bunu be. Saldırı altında. Boşu takip et. Lan oğlum. Kim? Ha, Rum Mehmet. Bak. Rum Mehmet var ya, ben bunu alırım ayağımın altına ama ne zaman alacağım bilmiyorum ama ben bunu alırım ayağımın altına. Karakter özelliklerimiz var mı? Var. Şimdi neye verelim? Ee, bizim liderliğe vermemiz lazım. Karizma. Karizma var. Gelmedi ki bir şey. Ee, tek silahlar var. Tamam. Takip öğrenme. Ya kardeşim gelme gelme. Bir daha bir girişsek. Mesela ben de gitsem. Deneyeceğim bunu. Öyle de biliriz. Ee, tamam. Ee, ya of yapma ya. on bin. Az askerler. on dokuz asker mi? Hayır, kimse arkada kalmasın reis. Bir dakika o zaman şöyle yapalım. Oo, köyü savunuyoruz tamam. Köyü savunuyoruz. Gelin lan. Adamların hayvanlığına bak. Vay be. Lan evlere çıkıyorlar. Evleri yağmalayacak. Tiplere bak. Abi ben niye vuramıyorum? Herkes çekilsin. Oha ulan daha ilk dakikadan otuz iki ölü verdik ya. Köyden otuz iki ölü verdik ya, şaka mı? Hayır.
Aa bak. Şu da var. Bir dakika. Ben ne yapacağım abi artık ya? Cidden bilmiyorum. Cidden Yani arkadaşlar, yani seri uzayamıyor. Cidden <laughs> uzayamıyor. Ama eğlenceli mi eğlenceli. Ee, ben belki video dışı bir ordu toplarım. Ordu güçlendiririm. Yoksa böyle olmaz. Ee, onun haricinde de burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Yani yirmi sekiz dakikalık bir video olmuş. Cidden uzun yani. Ben normalde on dakika on beş dakikalık videolar çekiyordum en fazla. Ama Warband gerçekten uzun sürüyor. kırk dakikayı bile gördüğü oluyor. Yani bir canlı yayın kadar oluyor. Ama e, yapacak bir şey yok. Bu arada Urfa'yı şey almış, Memlük almış. Bu da dünyadan bir haber olsun size. Görüşmek üzere. Bay bay.